Evet. Şimdi bakın ne geliyor. Hadi oğlum. Aha. <laughs> Çok iyi ya. Oğlum şuna bak.
Çok iyiydi. Bir dakika. Çok iyiydi. Abi bir tane daha.
Bakın neredeyiz. Zürafadayız şu an. Zürafanın biraz daha Enes tarafındayız. Birazdan olta indireceğiz. Şunu da atalım. Birazdan olta indireceğiz. Almaya çalışacağız.
Bağla şunu. Ya bu alır
Gelecek şimdi.
Ben de aynı videodan çekeyim.
Buradalar mı? Kaç tane?
Vallahi yem bırakmadık ata ata.
At büyük bir yılan.
Gelecek şimdi bir daha. Oha.
Uf, ondan
<laughs>
gelecek şimdi.
Evet, yemi attık. Şimdi gelecek çakal buraya.
Bak şimdi bak abi atma yem bir dakika.
Tamam atmayın atmayın. Olta atarız.
Girmiyor.